Laf Çok başladı. Twitter /Mesut Yar ya da telefon numaramızı biliyorsunuz zaten şu anda ekranda. 3 değerli konuğum var demiştim. Hemen başlayalım. Sayın Engin Altan Düzyatan hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sayın Asuman Krause hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Orhan Ayhan abimiz hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Çok güzelsiniz. Hakikaten bu akşam değişik bir rengi tamamladık. Yani dün bayağı bir siyahtık.
Bakıyorum.
Kendine bakıyor musun Asuman?
Dün gerçekten hepiniz siyahtınız. Bugün dedim ki var renkli geleyim şimdi ne olur ne olmaz. Orhan abi ve Engin Altan Düzyatan siyah giyinirler diye renkli geleyim dedim. Herkes renkli, süper.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Güneş gibi doğdun gecemize. <laughs> Öyle diyelim yani.
Yalnız Mesut'un bir hatası var. Dün tam Beşiktaş formasıyla çıkmıştı Mesut.
Evet abi ya.
Esas bu akşam çıkman lazımdı.
Bu akşam çıkmam lazımdı.
Nasıl 5-1
Yani 5-1
Evet.
yapıştırdık?
değil mi?
Sevgili Beşiktaş'a, Kara Kartal'a biliyoruz. Çarşı çocuğu olarak tabii ki sevgilerimizi iletiyoruz.
Yapıştırdık.
5-1 acayip bir skor, iyi bir skor. Ama daha da önemlisi galiba hani centilmenliğin kazanmasıydı.
Çok şahane.
Az sonra golleri burada göreceksiniz ama biraz farklı göreceksiniz. Gollerin kendilerini göreceksiniz ama ses belki biraz farklı olabilir.
Ben hepsini söyleyeyim sana.
Ona bir bakarız.
26'da neydi? Almula mıydı? Almida mı? O attı.
Sen mi anlatacaksın maçı?
Tabii ben hepsini...
Kurban olurum sana.
Tabii ben...
Ayrıca de bir mesela bir Alman maç spikeri nasıl anlatır? Onu sen de anlatabilirsin.
Ach so, onu bilmiyorum.
Ah so ya. Peki Engin Altan Düzyatan bugün 13.30'da Rumeli Hisarı'nda yemek yerken görülmüşsünüz.
Ya da kommt von
Önce menüyü alarak başlayalım.
Sabah kahvaltısı efendim.
Sabah kahvaltısı mıydı?
Sabah kahvaltısı.
Nasıl geçer sabah kahvaltıları? Hafif mi?
Evet, yani çok güçlü bir şey değil ama eğer o gün spora gideceksen biraz güçlü. Ama onun dışında ben çok öyle hani yemekte oturup yemekte vakit geçirmekten çok da keyif almıyorum aslında.
Hı hı.
O yüzden normalde ben günde 2 öğün yiyorum.
Hiç anlaşamayacağız seninle. Hiç seninle anlaşamayacağız.
Ama işte bazen eğer spora gideceksem, yorulacaksam, o gün çok enerjiye ihtiyacım varsa 3 öğün efendim.
Rumeli Hisarı'nda da tabii şeyi görüyorsunuz. Biraz hani deniz seyredelim bilmem ne. Hayat güzel geçsin.
Çok yakın Rumeli Hisarı'nda oturuyorum. O yüzden mecburen aşağı hemen yürüyerek merdivenlerden kahvaltıya iniyorum efendim.
Bildiğin komşuymuşuz ya.
Öyle mi? Ne güzel.
Yarın sabah beklerim.
E güzel, kahvaltıya inelim o zaman.
Vallahi yapalım. Tamam güzel <laughs> peki.
<laughs>
Asuman was mahtu ya. Öyle <laughs> diyelim ama bunun Arjantincesini öğrenemedim.
Çok heyecanlıyım biliyor musun?
Heyecan var mı hakikaten?
Bak gerçekten bende Türkan Şoray sendromu var.
Sen de öyle enteresan bir başın kaşın oynuyor yani geldiğin zaman böyle şeyler.
Ben çok heyecanlanıyorum. Bak ayağım falan titriyor, görüyor musunuz?
Ya enteresan.
Ya şaka yapıyorsun ya.
Gerçek, yemin ediyorum sana.
Allah Allah.
Aa.
Bak şu anda da gitti. Aa, dur.
Aa bir dakika tutun.
Bir ip getirin bağlayalım.
Sarılın o bacak. Orhan abi bir tutar mısın bacakları?
Gerçekten çok heyecanlanıyorum.
Hayır bir ip getirin bağlayalım. Ben uzatırsam elimi dedikodu olur. Uzatmayayım elimi, onu bir iple falan bağlayalım. Çok titriyor kız ya.
Ha, iple bağlayalım böyle öyle kurtar. Bir anda ne oldu? Bitti o titreme. Bir anda bir sakinledin.
Yok hala içim titriyor bu defa.
İçin titriyor mu o zaman şu?
Artık içim titriyor.
Ah canım benim ya. İçin titrerken bana bakman da tabii beni de benden.
<laughs> Gerçekten çok heyecanlıyım. Buna kimse inanmıyor. Ben böyle programlara çıktığım zaman yani kendi programım dışında yok kendi programıma çıkınca da çok heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlanıyorum.
Ya kendi programını da deplasmanda çekiyorsun. Arjantin'de çekiyorsun.
Şimdi sen mesela demin böyle bir hani elini tuttum buz benim öyle bak al işte bak soğum.
Evet.
Hey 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 el ele hey bir dakika bir dakika hey hey hey.
Ben soğum. Elin elime değdi mi?
Hayır tam olarak tam burası değil.
Engin!
Hayır hayır hayır.
Ya çok çok mutluyum.
<laughs> Asuman.
Bir şey söyleyebilirim hiç başlamadan.
Tabii.
Mesele Asuman Krause'yi programa çıkartmak değil. Mesele Orhan Ayhan'la beraber çıkartmak.
Evet.
Biliyor musun bir ilk oluyor.
Bu bir ilk mi?
Tabii ki biz kaç sezondur program yapıyoruz birlikte.
Değil mi?
Ve birliktesiniz ya.
İlk defa bir programa çıkıyoruz.
Başka bir şey söyleyeyim. Şu üçlüyü çıkartabilmek için bildiğin 2 ay çatladık ya.
Onu biliyoruz. Onu biliyorum.
Hani onu biliyorsunuz değil mi?
Evet efendim, ondan haberimiz var.
Ya Ufuk diye bir arkadaşımız var, telef oldu.
Onu bir söyler misin? Buradan söyler misin? Ufuk, o Ufuk mu telefonu, ben mi telefonumu bilmiyorum da. Arkadaş diyorum ki arayacağım bak şimdi öğreneyim ben seni arayacağım. Kapatıyorum. Ding ding ding. Allah Allah. Ne oldu? Şey hadi abla bir haber versen. Dur bir saniye daha. Hani ben öbür tarafı aramaya fırsat vermedim ki. Kapatıyorum yine.
Ama Ufuk bizim ekibin yağmur adamıdır. Yani ona sadece hedefi gösteririz ve saldır Ufuk deriz.
Dedim ki kesin fırça yiyor.
Başka hiçbir şey değil.
Aynen o. Dedim ki kesin dedim. Evet cevabını alana kadar dedim. Mesut bir şeyler söylüyor. O yüzden en sonunda artık dedim ki arama beni Ufuk. Beni arama.
Aa dedim mi?
Ben seni arayacağım.
Ve aranızdaki ilişki orada.
Arama. Yok.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Herkes benim Ufuk'la konuştuğumu zanneder. Ufuk'un hayali bir kahramanı var ve sürekli onunla konuşuyor. Tamam mı? <laughs> Sence çağırmalı mıyım? Şu anda çağırmalı mıyım? Evet, evet, evet diyor. Şu anda çağırmalısın. O kahraman sürekli konuşuyor.
Onu fark ettim ben.
Fark ettin değil mi?
Çünkü diyorum ki bak biz Mesut'la konuşacağız. Tamam işte konuşmuşsunuz. Henüz konuşmadık ki diyorum.
<laughs> Ama öyle diyor. Hüseyin bana öyle dedi filan.
Ah.
Hangisisin? Güzel mi? Haşin mi? Komik mi?
Aa, hepsi birlikte olmaz mı ya?
Üçü bir aradaysa tabii tadından yenmez de sade de iyidir diye düşünüyorum.
Yapabileceğim bir şey yok ki yani. Allah hepsini verdi.
Yani hangisi?
Yok ya. Ya bu kahkaha efekti ne oluyor?
O alttan geliyor işte ya.
Hastasıyım ben.
Talk show'ların şeyidir bu.
Bayılıyorum ona.
Anayasasında var A harfinde.
Ne diyorsun?
Kahkaha efekti konur.
Bayılıyorum, hastasıyım.
Seviyor musun?
Gerçekten.
Katılabilirsin.
Tamam.
Aha.
Ha ha ha. Ben bir espri yaparsam komik olmazsa koyun onu alttan, olur mu?
Anladım. Ona ben gülerim o zaman ya.
Bypass'da da yapalım bunu değil mi?
Bir efekt yaparım.
Ben hepsiyim ya. Çok vallahi gerçekten şey yapamayacağım.
Tüm bu saymadıklarım içinde başka şeyin var mı? Yani böyle hissettiğin kendinle ilgili.
Üf, yani matruşka gibi kadınım diyeceğim ama şimdi ayıp olacak. <laughs>
Aç aç küçülüyorsun yani. Açtıkça küçülüyorsun. <laughs>
Açtıkça aslında büyüyorum da fark edene. <laughs>
Tamam anladım ben. Hemen Orhan abi <laughs> geçiyorum.
Okey.